Galatasaray'da Muslera sakatlandı. Sivasspor deplasmanında oynanan mücadelede sakatlanan deneyimli kaleci belli bir süre takımdan uzak kalacak. Muslera ülkemize gelen en önemli değerlerden bir tanesi. Sadece Galatasaray tarihi için değil, Türkiye futbol tarihi için de önemli bir isim Fernando Muslera. Fernando Muslera'nın arkasında bekleyecek Galatasaray'ın güveneceği bir kaleci yok. Ufak da olsa güven verecek bir kaleci yok. Aslında bu Muslera ve Muslera'nın arkasındaki yaşamın kurulamaması dahi Fatih Terim ve yönetiminin iflas ettiğini gösteriyor. Muslera'nın arkasında bekleyecek bir kaleci yok. Bunun planı yapılmamış. Okan Giresunspor'a gönderiliyor ama Okan kadar dahi de olsa arkada Galatasaray'a güven verecek bir kaleci yok. Yani bu kadar plansız ve programsız hareket edilmesi gerçekten Galatasaray'ın canını yakıyor bana göre. Galatasaray Fatih Terim'le zaman kaybediyor. Bu olay bile şu anda Fatih Terim ve yönetiminin iflas ettiğinin bir göstergesi. Bakalım ilerleyen süreçte Galatasaray nasıl bir kaleci formülü bulacak? Bunu bekleyip izleyip göreceğiz.